Son dakika. Dilan Polat ile Engin Polat soruşturmasında adliyeye sevk edilen şüphelilerden on altısı tutuklama, ikisi de adli kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı haklarında suç gelirlerini aklamasının önlenmesi vergi usul kanunu ile futbol ve diğer spor musabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi kanunlarına muhalefet suçlarından başlatılan soruşturmada aralarında Engin ve Dilan Polat çiftinin dahil olduğu on altı kişi için tutuklama, iki kişi de deyatlı kontrol talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. dört gün emniyette gözaltına kalan şüphelilerden bazılarının ifadesine ulaşıldı. Elde edilen bilgilere göre Dilan Polat ve Engin Polat'a sorulan sorulardan biri operasyonda kısa bir süre önce neden adres değişikliği yaptıkları oldu. Çiftin bu soruya çocuklarımızın okul için diye cevap verdiği, aylık gelirlerinin ise yüz elli ve iki yüz bin olarak beyan ettikleri öğrenildi. Son olarak Engin ve Dilan Polat'ın da aralarında bulunduğu on altı şüpheli için tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.